Hocam sizi kalp kazası mıydı?
Beyne pıhtı atması. Emboli.
Orada durabiliriz.
Düşen siz söylüyorsunuz, yönlendiriyorsunuz ama.
Var mı sıkıntı?
Bir şey yapalım. Tamam. İhsan abi sana döneceğim inşallah, aklımdasın, olur mu?
Adımımı bu cihaz sayesinde düz adım atmayı öğreniyorum. Yani beyne onu öğretiyorum.
Evet.
Yani şu an bakarak düz adım atmayı öğreniyorum.
Evet.
Biraz içeri doğru
Ne kadarlık bir süreçte bu kazanımı elde ettiniz? Burada da takip ediyorsunuz.
Burada da sağa ve sola adımlarını şey yaparak yönlendiriyorum sağa ve sola.
Evet.
Ödülleri topluyorum. Oyun oynayarak yürüyorum.
Fizik tedavi birimimizde 15 fizik tedavi uzmanımız, fizyoterapistler ve fizik tedavi teknisyenlerimizle hizmet veriyoruz. Bu hizmetin bir parçası olarak robotik yürüme cihazımız da mevcut. Bu robotik yürüme cihazımız aslında Türkiye'de çok fazla merkezde olmayan özellikli bir cihaz. Hem çocuk hastalarda hem de yetişkin hastalarda bu hizmetimiz var. Randevuda herhangi bir sıkıntı yok. Çok kısa süre içinde uzmanlarımız gerek gördüğünde çok kısa bir süre içinde bu seanslara başlıyoruz. Yine fizik tedavimizin diğer alanlarında da tüm fizik tedavi imkanlarımız mevcut. Özellikle son dönemlerde akşam seanslarını da açarak randevu sürelerini kısaltmaya yönelik çalışmalarımız da oldu. Bu robotik yürüme cihazı da özellikle hastalarımızın bilmesini, merkezimizde olduğunu bilmelerini istiyoruz. Bunun için ekstra il dışına gitmelerine gerek yok.
Özellikle felçli hastalarımızda, beyin ya da omurilik felçli hastalarımızda yürüme güçlüğü çeken hastalarımızın burada vücut ağırlığı destekli bir şekilde normal doğal yürüyüşü taklit ederek beyindeki hücrelerin aynı şekilde tekrar eski fonksiyonlarına kazandırmaya çalışıyoruz. O şekilde bir güzel bir rehabilitasyon sürecimiz var. Bu birçok hastanede yok aslında. Bölgemiz açısından da güzel bir imkan. O şekilde özellikle çocuklarda serebral palsi hastaları, erişkinlerde paraplejik hastalar, hemiplejik dediğimiz yani belden aşağı ya da boyundan aşağı ya da tek taraflı sağ ya da sol tarafı felçli olan hastalardan genellikle çok fayda görüyoruz.
Merhaba, ben Orhan Korkmaz, mühendisim. Yaklaşık bir yıl önce Covid hastalığı sonrası Beyne emboli atması sonucu vücudumun sol tarafı felç oldu. İlk etapta fizik tedavi imkanlarının yetersizliği nedeniyle İstanbul'da tedavi görmek zorunda kaldım. Robotik tedavi gördüm orada. Ondan sonra Van'a döndüm. Robotik tedavinin burada olduğunu öğrenince çok sevindik. Hemen fizik tedavi doktoruna muayene olmamız sonucunda bizi buraya yönlendirdi. Şu anda çok az yerde bulunan bu robotta yürüme imkanına sahibim Van'da. Bu nedenle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Ne zamandan beri bu rahatsızlığı çekiyorsunuz?
Hocam bir sene oldu.
Bir sene.
Evet.
Peki bu cihazdan fayda gördüğünüzü düşünüyor musunuz?
Tabii hocam, ben bunu daha önce Şişli Mevlana Hastanesi'nde aldım.